Merhaba arkadaşlar. Bu kanalda iki şeyi konuşmuyoruz. Zaten takip edenler gayet iyi bilir. Birisi cinsellik, diğeri siyaset. Bakın bu kanalda din bile konuşuluyor. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi saygı duymayı bilen insanlara bir şeyler aktarıyorum. Ancak siyaset öyle bir şey ki insanlar kendinden geçiyor. Ve belirtmek isterim ki bu bir siyaset videosu değildir. Dün sanırım bir olay patladı ve herkesin ilgi odağı oldu. Tamamen istatistiki konuşuyorum. Son 3 günün en çok okunan haberi tam olarak bu olay. Peki ne oldu? Bakan Zehra Selçuk, artık ne bakanı bilmiyorum ama çok da bir önemi yok. Yoksulluk Türkiye için sorun olmaktan kalktı diye bir açıklama yaptı. <laughs> Şaka değil mi? Hayır değil. Buyurun beraber bakalım videoya öncelikle.
Sosyal yardımlar konusunu Covid bahsinde detaylı anlattığım için söyledim ama Türkiye'de yoksulluk, özellikle aşırı yoksulluk, uluslararası dokümanlarda da ifade edildiği gibi artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı. Biz daha ziyade refahı paylaşmayı ve
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde açıklamalar yaptı. Ve oradaki salon dahil herkesten tepkiler geldi doğal olarak. 2 gün önce ne yaşandığını biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yaşandı bu ülkede sizce? Belki güzel bir olay yaşanmıştır. Hayır, tabii ki güzel bir olay yaşanmadı. Bakın bakan bu konuyla alakalı sorulara bir cevap bile verememiş. Tabii ki veremez. Çünkü 2 gün önce Samsun'da bir vatandaş bir eline iş, diğer eline aş yazarak kendini astı. Bu korkunç bir olay. Adamın psikolojisini düşünebiliyor musunuz? Belki de kaç insan var sırf bu nedenden dolayı intihar eden ama nedeni asla bilinemeyen. Kaç insan depresyona giriyor açlıktan, yoksulluktan. Ama bu bakana göre Türkiye'de yoksulluk falan kalmadı. Her yerde uçurtmalar uçuyor. Çok özür dilerim, rütbenize aykırı bir konuşma olacak. Ne haddinize bunu söylemek Sayın Bakanım? Siz nasıl bu veriler ışığında bunları rahatça söyleyebilirsiniz? Bakın yoksulluk olamaz değil. Sorunumuz bu değil arkadaşlar. Elbette yoksulluk da olmasın, ülkemiz çok refah içinde olsun. Ama durumun şu an böyle olmadığını biliyoruz. Bizim sorunumuz ne biliyor musunuz? Sayın Bakanımızın insanlar yoksulluktan birbirini asarken çıkıp yoksulluk yok demesi. Hani şunu dese, evet böyle olaylar oluyor ve çok üzgünüz. Bunu düzeltmek için şöyle şöyle planlarımız var ve şunları yapıyoruz. Giderim bizzat elinden öper teşekkür ederim. Gerçi korona döneminde yapmam muhtemelen bunu ama teşekkür ederim. Asıl anlatmak istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Problem işte bu. Ve şimdi konuyla biraz alakasız bir konuya değinmek istiyorum. Dün çok yanlış anlaşıldım. Hatta o kadar yanlış anlaşıldım ki bizzat yorumlarınıza yanıt yazmaya çalıştım beni anlamanız için. Dün kadın ve erkek eşitliği hakkında bir podcast yapmıştım ve gerçekten son zamanlarda yaptığım en içime sinen işlerden biri olmuştu. İzlemediyseniz sağ üstte çıktı video, mutlaka bakın derim. Orada ağzımdan kadın ve erkek aynı zekaya sahip değildir, erkek daha üstündür tarzı bir cümle çıkıyor, tamam mı? Abi sadece orayı Sevgili dostlarım da yoruma gelip bunu neden dedin diyorlar. Ama tamamını dinlemiyorlar. Bakın bu insanın sözünü kesmekle aynı şeydir. Ben başta erkeklerin genel olarak söylediği argümanlardan bahsediyorum. Sonrasında cevap veriyorum. Yani orada söylediklerim bana ait şeyler değil. Genel olarak söylenenlerden konuşuyorum. Ardından söylediğim gibi kendi cevaplarımı veriyorum. Ve diyorum ki elbette zeka konusunda birinin birine üstünlüğü yok. O yüzden en azından bu tür hassas podcastlerin tamamını dinlemeden yorum yapmayın. Rica ediyorum. Şimdi konumuza dönelim. Ya tüm yoksullar intihar edene kadar devam edecekler. Yani sonuç olarak hepsi ölürse yoksulluk biter kafasında. Ya da farklı bir fikirleri var, bilemiyorum. Bu sene yaşanan olayları biliyorsunuz. Adam yoksulluğa dayanamayıp intihar ediyor ve cebinden 50 kuruş çıkıyor. 50 kuruş. Fenerbahçeli babanın intiharı var oğluna bakamadığı için. Yanlış anlaşılmasın, burada insanlardan bahsediyorum. Sıfatlar önemli değil. Yani bu örnekleri çoğaltabiliriz daha da fazla. Biz çoğaltmasak da önümüzdeki günlerde bunlar yaşanmaya devam edecek maalesef. Türkiye'de asgari ücretle çalışan işçi sayısı %41. Asgari ücret 2324 lira. Yani açlık sınırı. Bekar birinin ekstra harcama olmadan geçinebilmesi için 3000 lirası olması gerekiyor. Yoksulluk sınırı ise 6500 lira. Bu sadece basit veriler dostlarım. Konunun tabii ki bu olması gerekiyor ama biz maalesef bu dalga geçer gibi açıklamalar yüzünden asıl soruna bile odaklanamıyoruz. Bildiğiniz göz göre göre alay ediliyor ve biz de bunları izliyoruz. Yoksulluk yüzünden intihara giden hiçbir bedenin hakkı size helal değil. Bunu çok iyi bilin. Bugün sizlerle bu konuyu inceledik. Aslında daha çok konuşulacak şey var ama bilirsiniz arkadaşlar. Demin baktım Silivri'de şu an hava 10 derece ve daha 18 yaşındayım. O nedenle daha fazla uzatmak istemiyorum. Yanlış anlaşıldığım konunun düzeltildiğini düşünüyorum ve tüm kadın kız takipçilerimi seviyorum. Lütfen beni artık yanlış anlamayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.